Merhaba çocuklar. Bugün günlerden salı. Haftanın ikinci günü. Çocuklar, bugün nasılsınız? İyi olduğunuzu duyar gibiyim. O zaman bugünkü dersimizden bahsetmek istiyorum sizlere. Çocuklar, bu hafta trafik ve ilk yardım haftası. Çocuklar, trafikte nelere dikkat edilmesi gerekli? Trafik kurallarına her zaman uymalıyız, değil mi? Karşıdan karşıya geçerken önce sağımıza, sonra solumuza, tekrar sağımıza bakmalıyız. Yaşlılara trafikte yardımcı olmalıyız, değil mi? Annelerimizle, babalarımızla birlikte tabii ki. Çocuklar, trafikte kurallara her zaman uymalıyız. Uymayanları da uyarmalıyız, değil mi? Evet, onlara hatırlatmalıyız. Trafik kuralları var diye. Bildiklerimizi onlara söylemeliyiz. Şimdi çocuklar, sizinle bir parmak oyunu oynayacağız. Hazır mısınız? Çocuklar, trafik ile ilgili bir parmak oyunu söylemek istiyorum size. Hadi hep birlikte yapalım. Kırmızıda asla geçmem. Sarı yanar, beklerim. Yeşil yanınca ise ilerlerim. Kurallara uyarım. Uymayanlara kızarım. Kurallara uyanı her zaman alkışlarım. Sevgili çocuklar, parmak oyununu tekrar ettiğimize göre dün trafik ışıklarını yapmıştınız. Şimdi bugün sanat etkinliği dersimizde trafik ışıklarının yanına bir de araba yapalım, olur mu? Sonra bu arabayla ve trafik ışıklarıyla birlikte oyunu oynayabilirsiniz. Öncelikle size gerekli olan materyalleri söylemek istiyorum çocuklar. Rulo kağıdı. Ben şu şekilde önceden kestim hazır olması açısından sizlere. Siz de böyle boyayıp kesebilirsiniz havlu kağıt rulosunu. Pet şişe kapağı. Bundan 4 tane gerekli çünkü arabanın 4 tane tekerleği vardır. Ve biraz ben komik olması açısından arabamıza göz yapacağım. Çünkü içerisinde bunu kullanan birisi yok. O yüzden bu arabayı bu gözler kullansın çocuklar. Değil mi? Evet, işte böyle. Şimdi arabanın tekerleklerini yapmak istiyorum. Evet, bu şekilde. Artık materyalleri kullanarak. Evet, böyle. Ve arabanın pomponlardan farlarını yapalım. Evet. İşte çocuklar, çok şirin bir araba sizlere.
İsterseniz kapakları boyayabilirsiniz. İşte bu şekilde. Bu araba tüm trafik kurallarına uyuyor çocuklar. Kırmızıda ne yapıyorduk? Duruyorduk. Sarıda hazırlanıyorduk. Yeşilde geçiyorduk. Evet, işte bu kadar. Çocuklar, trafik kurallarına her zaman uyalım. Eğer uymazsak bizim için çok çok tehlikeli şeyler olabilir. Bugünkü etkinliğimiz burada bitti. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.